Dizelerde çekimli fiilin çatı özelliği aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Dizelerdeki çekimli fiilimiz büyüttüm sözcüğüdür. Büyüttüm sözcüğüne bakarsak büyümek kökünden gelir, fiil köktür. Ardından büyütmek şeklinde fiilden fiil yapım ekimizi almıştır. Büyümek sözcüğü geçişsiz bir fiildir. Onu büyümek diyemeyiz çünkü. Ancak T ekini aldıktan sonra çatı ekimizdir nesne yüklem ilişkisine göre. Onu büyüttüm şeklinde kullanabiliriz. Geçişsiz bir fiil T ekini aldıktan sonra geçişli hale geldiğinden burada oldurgan çatılı fiilimiz vardır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu dizelerde numaralanmış fiillerden hangisi geçişlidir? Geçişli fiillerimiz nesne alabilen fiillerdir ve önüne onu getirerek okuduğumuzda anlamlı bir bütün oluşturur. O zaman tek tek sözcükleri önüne onu getirip anlamlı bütün oluşturup oluşturmadığına bakarak değerlendirebiliriz. Onu unutmuşum şeklinde anlamlı bir bütün oluşturduğundan buradaki geçişlidir. Onu kayboluyor diyemeyiz. Onu gitmeyiz de diyemeyiz. Onu dokunmasın ya da onu indikte diyemediğimizden geçişli fiilimiz unutmuşum sözcüğüdür. Doğru cevabımız kesinlikle A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem geçişli olmasına rağmen cümlede nesne kullanılmamıştır? Geçişli fiillerimiz nesne alabilen fiillerdir ve bu fiillerin başına onu sözcüğünü getirdiğimizde anlamlı bir bütün oluşturur. A seçeneğinde hazırlıklı olmalıyız yüklemimiz, onu hazırlıklı olmalıyız şeklinde okuduğumuzda anlamlı bir bütün oluşturmadığından bu geçişsiz bir fiildir. B seçeneğinde yorulmuştu yüklemimiz, onu yorulmuştu şeklinde yine anlamlı bir bütün oluşturmadı, geçişsiz fiilimizdir. C seçeneğinde terk etti yüklemimiz, onu terk etti şeklinde kullanabiliriz, geçişli bir fiildir. Terk eden kim diye sorsak o cevabını alırız, öznemizdir. Neyi terk etti diye sorsak bulunduğu ortamı cevabını aldığımızdan nesnesi cümlede mevcuttur. Bu nedenle eleriz. D seçeneğinde kazanmıştı yüklemimiz, onu kazanmıştı şeklinde anlamlı bir bütün oluşturur. Bu nedenle geçişli bir fiildir. Neyi kazanmıştı diye sorsak herkesin beğenisinin cevabını alacağımızdan yine nesnesi vardır. Bu nedenle D'yi de eleriz. E seçeneğinde aldım yüklemimiz, onu aldım şeklinde anlamlı bir bütün oluşturur. Bu nedenle yine geçişli bir fiildir. Neyi aldım diye sorsak ya da ne aldım diye sorsak cevap alamayacağımızdan nesne kullanılmayan geçişli yüklemi bulunan bir cümledir. Aradığımız cevap kesinlikle E seçeneğidir deriz.
Bu cümledeki nesne yüklem ilişkisi aşağıdakilerin hangisinde vardır? Fiilleri nesne yüklem ilişkisine göre değerlendirirken geçişli, geçişsiz, ettirgen ve oldurgan olmalarına bakarız. Ettirgen ve oldurgan fiillerimiz R, T ve tir çatı eklerinden herhangi birini almalı. Ancak buradaki yüklemimiz herhangi bir çatı ekini almamış. Geçişli ve geçişsiz olarak değerlendirmeliyiz. Burada da sözcüğün önüne onu getiririz. Eğer anlamlı bir bütün oluşturursa geçişli fiildir. Anlamlı bir bütün oluşturmadıysa da geçişsiz fiildir. Onu pişer şeklinde kullanamadığımızdan buradaki geçişsiz bir fiildir nesne yüklem ilişkisine göre. A seçeneğinde onu ver şeklinde kullanabiliriz, geçişlidir. B seçeneğinde yine onu yaptı diyebiliriz, geçişlidir. C'de onu alsan yine diyebiliriz, geçişli bir fiildir. Ancak D seçeneğinde onu karışmıyor şeklinde kullanamayız. Burada geçişsiz fiilimiz mevcut. Doğru cevabımız geldi ancak E'ye de bakalım. Onu servis etti şeklinde kullanabiliriz buradaki fiilimizi de. Yine geçişli olduğundan eleriz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi geçişsiz çatılıdır? Geçişsiz çatılı fiillerimiz nesne alamayan fiillerdir. Bu nedenle fiilden önce onu sözcüğünü getirdiğimizde anlamlı bir bütün oluşturmazlar. A seçeneğinde onu yıkadım şeklinde kullandığımızda anlamlı bir bütün oluşturduğundan buradaki geçişli çatılıdır. Ancak B seçeneğinde onu uyurum şeklinde kullanamayız. O nedenle geçişsizdir. Doğru cevabımız geldi. Ancak diğerlerine bakalım. Onu süsledim diyebiliriz, yine geçişlidir. Onu okuyor diyebiliriz, geçişlidir. Ve onu sevdim diyebiliriz, yine geçişlidir. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneğidir. Numaralanmış dizelerden hangilerinde geçişli çatılı fiile örnek vardır? Geçişli çatılı fiillerimiz nesne alabilen fiillerdir ve bu nedenle fiilin başına onu sözcüğünü getirdiğimizde anlamlı bir bütün oluşturur. Onu gelmişim şeklinde kullanamadığımızdan, anlamlı bir bütün oluşturmadığından buradaki geçişsiz bir fiildir. Ancak onu bilmişim şeklinde ikinci cümlede kullanabiliriz. Buradaki geçişlidir. Onu yılmışım diyemediğimizden geçişsizdir. Onu girecek misin yine diyemeyiz, yine geçişsiz bir fiildir. Ancak 5'te onu verecek misin şeklinde kullanabiliriz. Bu nedenle yine geçişli bir fiildir. Doğru cevabımız 2 ve 5 ile D seçeneğidir.
Bu dizelerde altı çizili fiilin çatı özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yatardım sözcüğünü özne yüklem ilişkisine göre değerlendirirken L, N, Ş çatı eklerinden herhangi birini alıp almadığına bakarız. Bu ekler yoksa etken bir fiil olur öznesine göre. L, N, Ş eklerinden biri olmadığına göre etken bir fiilimiz vardır öznesine göre. Yine R, T, tir eklerinden birini alıp almadığına bakarız nesnesine göre değerlendirirken. Varsa oldurgan ya da ettirgen olur. Buradaki ekimiz yatmak fiilinden sonra gelen RR eki geniş zaman ekidir. Çatı eklerinin her biri yapım ekidir çünkü. Burada çekim ekimiz mevcut. Yine oldurgan bir fiil de değil. Geriye kalan nesnesine göre değerlendirebileceğimiz çatı özelliği ise geçişli ya da geçişsiz oluşu. Hemen sözcüğün başına onu getiririz. Onu yatardım şeklinde anlamlı bir bütün oluşturamadığından geçişsiz bir fiilimiz vardır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Geçişsiz fiillere R, T, dır eklerinden biri getirilerek bu fiiller geçişli fiil yapılır. Bu fiillere oldurgan çatılı fiil denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde oldurgan çatılı fiil vardır? Her birinde fiillerimizin bu R, T ve dır ekleri almadan önceki haline bakarız. Bu ekleri almadan geçişsiz bir fiilse oldurgan çatılı olacaktır. Bunu belirlerken de fiilin önüne onu sözcüğünü getiririz. Onu sözcüğüyle birlikte fiilimiz okunduğunda anlamlı bir bütün oluşturuyorsa geçişli, oluşturmuyorsa geçişsiz fiil oluyordu. Bakalım A seçeneğinde sevdiriyordu sözcüğünde sevmek fiilinden sonra gelmiştir dir çatı ekimiz. İlk haline bakacağız çatı eki gelmeden önceki. Onu seviyordu şeklinde kullanabiliyoruz. Bu haliyle geçişli olduğundan oldurgan çatılı fiil değildir. B seçeneğinde yediriyordu fiilinde yemek fiilinden sonra gelmiştir dir şeklinde çatı ekimiz. Onu yiyordu şeklinde kullanabiliyoruz. Demek ki yemek fiili de yine geçişli bir fiil ve bu ekleri aldıktan sonra oldurgan çatılı bir fiil olmaz. C seçeneğinde kırdırdı sözcüğünde kırmak sözcüğünden sonra gelir dırdir ve onu kırdı şeklinde kullanabiliriz. Yine oldurgan değildir. D seçeneğinde bekletti fiilinde beklemekten sonra T çatı ekini almış. Onu bekledi şeklinde yine kullanabiliriz. Yine oldurgan bir fiil haline gelmemiş ekleri aldıktan sonra. E seçeneğinde bitirdi sözcüğüne bakalım. Bitmek fiilinden sonra gelmiş ır ir şeklinde çatı ekimiz. Onu bitti şeklinde kullanamayız. Bu nedenle geçişsiz bir fiil Bu çatı eklerini aldıktan sonra geçişli hale gelmiş. Onu bitirdi deriz çünkü ve fiilimiz oldurgan çatılı bir fiildir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerde geçen işteş çatılı eylemlerden hangisi yapılışı yönüyle ötekilerden farklıdır? İşteş çatılı eylemlerimiz karşılıklı ve birlikte yapılma anlamı katarlar. A seçeneğinde önemli bir konuyu konuşmak için akşam üzeri buluştuk cümlesinde buluşmak fiili karşılıklı yapılma anlamı katmıştır. B seçeneğinde dertli kadının hayat hikayesine etraftaki herkes ağlaştı cümlesinde işteş çatılı eylemimiz ağlaştı ve birlikte yapılma anlamı vardır. C'de kuşlar baharın gelişiyle ne de güzel ötüşüyor cümlesinde işteş çatılı eylemimiz ötüşüyor ve yine birlikte yapılma anlamı söz konusudur. D'de Olcay'ın esprilerine sınıfça gülüştük cümlesinde gülüşmek yine birlikte yapılma anlamı katan işteş çatılı eylemimiz. E'de yakalanacaklarını anlayan çocuklar kaçıştılar cümlesinde ise kaçıştılar yine birlikte yapılma anlamı katan işteş çatılı eylemimiz. Doğru cevabımız kesinlikle A seçeneğidir. Geçişli fiillere R, T, dir ekleri getirilerek bu fiillerin geçişlilik dereceleri artırılabilir. Buna ettirgen çatılı fiil denir. Bu fiillerde genellikle işi başkasına yaptırma anlamı söz konusudur. Bu bilgilerden hareketle aşağıdaki cümlelerin hangisinde ettirgen çatılı bir fiil vardır? Demek ki bizim bir fiilimiz olacak ve geçişli bir fiil olduğu için başına onu getirdiğimizde anlamlı bir bütün oluşturacak. Ardından R, T, dir eklerinden bir tanesi geldiğinde yine bu haliyle de başına onu getirebileceğiz. Çünkü geçişliliğinin derecesi artmış olacak. A seçeneğinde alınmış fiiline bakalım. R, T, dir eklerinden herhangi biri yok. O nedenle değerlendiremeyiz. B seçeneğinde yıkatır sözcüğünde yıkamaktır fiilimiz ve yıkamaktan yıkatmak şeklinde çatı ekimiz gelmiş. Onu yıkadı şeklinde kullanabiliyoruz. Demek ki bu hali geçişli. Ardından onu yıkattı şeklinde de kullanabiliyoruz. Ettirgen fiilimiz geldi ancak diğerlerine de bakalım. C'de bilinir fiilimiz yine R, T, dir eklerinden herhangi biri gelmemiş, değerlendiremeyiz. D'de öğretti fiilimiz yine buradaki eklerimizden herhangi biri yok. Öğretmektir fiilimiz ardından gelen ekse d, d görülen geçmiş zaman eki. Asıl çatı eklerimiz mevcut değil, değerlendiremeyiz. Uyandırdı sözcüğünde ise uyanmaktır fiilimiz ve onu uyandı şeklinde anlamlı bir bütün oluşturmaz. Demek ki bu geçişsiz bir fiil. Bu nedenle yine ettirgen fiil diyemiyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği olacak.
Bu parçada numaralanmış fiillerden hangileri geçişlidir? Bir fiilin geçişli olabilmesi için nesne alabilen bir fiil olması gerekir. Nesne alıp alamadığını değerlendirirken de en kolay yolu fiilin önüne onu sözcüğünü getirmek. İkisi birlikte anlamlı bir bütün oluşturduysa geçişli bir fiil olacaktır. Onu kesmiyor şeklinde kullanabiliyoruz. Demek ki buradaki geçişli bir fiil. Onu hayret etmiyorum diyemeyiz ancak geçişsiz bir fiil. Onu yoruldum yine diyemeyiz, yine geçişsiz bir fiil. Onu kalmadı yine diyemiyoruz, yine geçişsiz bir fiilimiz var. Doğru cevabımız D seçeneğidir deriz. Nesne alabilen fiillere geçişli çatılı fiil denir. Bazen fiil geçişli olmasına rağmen cümlede nesne kullanılmayabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklemdeki fiil geçişli olduğu halde cümlede nesne kullanılmamıştır? Geçişli fiillerimizin başına onu getirdiğimizde fiille birlikte okunduğunda anlamlı bir bütün oluşturur. Buna göre değerlendirelim. A'da aldığı kitapları yaz tatilinde tek tek çözdü cümlesinde onu çözdü şeklinde okuyabiliyoruz, geçişli bir fiildir. Neyi çözdü diye sorsak aldığı kitapları cevabını veririz. Bu da nesnemiz. Bizde nesne kullanılmayanı bulmamız istenmişti. O nedenle eleriz. B'de bize yaptığı pasta ve börekleri afiyetle yedik cümlesinde onu yedik şeklinde kullanabiliriz. Yine geçişlidir. Neyi yedik diye sorsak bize yaptığı pasta ve börekleri cevabını alırız. Yine nesnemiz mevcut. C'de her pazar hiç üşenmeden arabasını kendisi yıkardı cümlesinde onu yıkardı şeklinde kullanabildiğimizden geçişlidir. Neyi yıkardı diye sorsak arabasının cevabını alırız. Yine nesnemiz kullanılmış. D'de Adana'dan Ankara'ya yolculuğum sırasında bir hayli düşündüm cümlesinde düşündüm yüklemimiz, onu düşündüm şeklinde yine kullanabiliyoruz. Geçişlidir. Neyi düşündüm diye sorsak cevabımız bulunmadığından geçişli olduğu halde nesne kullanılmayan fiilimizi bulduk. Ancak yine E'ye de bakalım. Diline takılan şarkıyı akşama kadar ara ara söyledi cümlesinde onu söyledi şeklinde kullanabiliyoruz, geçişlidir. Neyi söyledi diye sorsak diline takılan şarkıyı cevabını alırız. Yine nesne kullanılmış. Doğru cevabımız D seçeneğidir.